You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
dört numara bizim için canını feda ediyor. Şu şey değil mi? Ağrı Dağı'nın eteğinde.
Gördüm onu.
Kanka sen o hareketi yapmayacaktın. Arabayı yakman lazım.
So now I gotta say goodbye.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Haliniz, keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar son zamanlarda kanalımızın izlenmeleri biraz düşüşte ve bu beni gerçekten çok üzüyor. Nacizane arkadaşlar like atmak ücretsiz, abone olmak ücretsiz. Yani bir yüz bine yaklaştık arkadaşlar. Böyle bir elli bin hedefini kırdık. altmış beş bine ulaştık. Yani yüz bine ulaşmamız için nacizane bir video beğeni, bir like, böyle bir etkileşimi arttıralım, bir harekete geçsin, diğer videolarımız da önerilsin. Ya bunlar zor bir şey değil. Ben bu kanala emek veriyorum. Valla gecemi gündüzüme katıyorum. Sizlerden ricam böyle bir video bir beğene basın ya. Valla cansınız. Bu videoları çıkartmak gerçekten saatlerce vaktimizi alıyor arkadaşlar. Çok yoruluyoruz. Sizler izleyebilirsiniz diye bu on dakikalık video belki beş altı saatte yedi saatte çıkmıyor. Bazen aynı günde bile çıkma da oluyor. iki gün üç gün sürüyor. Fark ettiyseniz beni yakından takip eden arkadaşlar varsa videoları iki güne bile atmak zorunda kalıyorum. Rastgele takımlarla oynuyorum. Video çıkartamıyorum. İçerik bulamıyorum. Kitlendim kaldım. Bir de ne içerikleri çekelim arkadaşlar. Yorumlar kısmında yazın. One Man Squad videolar atıyorum. üç bin dört bin izleniyor ama böyle rastgele takımlarla gır gır goy goy şamata. Bu videoları seviyorsunuz. Bu videolar yirmi bin, otuz bin, elli bin izleniyor. Gerisi siz de başarabiliriz arkadaşlar. Bu videoya bir beş bin like yaparız. Bir de videoyu sonuna kadar izleyin ki ortalama düşmesin. Hepinizi seviyorum. Cansınız. Hadi videoya geçelim. Numara sarı mumyaya versene la. Eyvallah kardeş.
Dört numara.
Bir insansın ha. Vallahi adamsın ha.
Geldi adam.
Üç numara sarı mumyayı versene be.
Ya ben de git lan. Ben de şeyden aldım Allah manyağa bak.
<laughs> Komutan.
Ben de gittim öbür adamdan aldım. Manyağa bak. Ben o adamdan almıştım.
Komutan bana sarı mumya.
Adamda bir tane vardı.
Nasıl ya?
Ben gidiyorum başkasından dileniyorum. Bu da geliyor benden dileniyor. Selamünaleyküm bu arada.
Dört numara. Eee, Ağrı güdümlü mermi ikiyim ben ha. Aleykümselam.
Ağrı güdümlü mermi iki ne la?
Ya Ağrı'da kafanı kaldır altmış yapmış da.
Ha.
Ağrı sıralamasına.
Oo.
Ağrı biliyor musun? Baş ağrısı.
Şu şey değil mi? Ağrı Dağı'nın eteğinde.
Gördüm onu.
O ağrı değil mi?
Yo Allah aşkına onu söyleme. Kanka sola gelin.
Niye? Kanka o Ağrı Dağı'nın eteğinde. Ben öldüm lan.
Söyleme be.
Ben öldüm anasını.
Yas.
Kanka o Ağrı Dağı, o Ağrı, o Ağrı Dağı'nın eteğinde
Barcelona, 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 Barcelona.
değil mi ya?
Kanka bir saniye. Lan verme.
Oğlum şurada bir tane adam yattı ha. Oğlum hala adamlar geliyor la. Oğlum ananı satayım, mermim bitti ha.
Benim de mermim bitti de.
Bir laf var ya, sıçtık Necdet, bez getir. E, hep beraber ölmesek bari.
Kanki üstümüzde adamlar var ha. İçeri girin. Ha siktir, içeride adam varmış.
Şurada şurada.
Aman a**ım ya. İçeride adam varmış reis be.
Oy, çatıya indiler ha.
Yapacak bir şey yok.
Ben de mi insem çatıya?
Çatıya valla sekiz on kişi çatıda. Ben sana söyleyeyim.
<laughs> O zaman ben şeye gidiyorum. Evlere gidiyorum.
Valla baba nereye gidiyorsan git. Buradan canını kurtar da.
Abi komutan yapma be.
Komutan bir daha öldü lan. Oğlum çok iyi çocuktu. Yemin ediyorum bana sarı mumyasını vermişti. Eyvallah.
Komutan yapma be kardeşim. Niye ölüyorsun ya? Abi ne gerek vardı be?
İçeride adam var değil mi?
Nasip de varsa.
Alt, altta bir kişi var kanka.
Oo, iki, iki kişi var orada ya. Ananı satayım ya. Ha, beni bitirdin oğlum, bu hatayı yapmayacaktın lan. Vallahi beni bitirdi. Bu hatayı yapmayacak. Ana ben tek mi kaldım? Ha tamam.
Oğlum sakin ol lan.
O, ben, ben George Bull'a atlıyorum.
Aynen aynen. Gel buraya gel.
Yok yok ben oraya atlamıyorum. Ben George Bull'a gideceğim.
La gel buraya. Manyak mısın sen?
Yok ge gelmiyorum lan, gelmiyorum alacağım.
Ya amına koyayım. Ee, reis şurada adam var.
Allah belanı ver.
Dikkat et.
Yanlış atladım lan. Vallahi bile bile hızlı atladım ha. Alışmışım direkt arkadaşlarımın olduğu yere atmaya. Bir şey söyleyeyim, ben bok yedim burada. Vallahi ben bok yedim.
Seler bari.
Apaçık size söylüyorum. Sarı mumya mı gitti?
Sana gitme dedik ama. Burada kalalım. Buraya çok adam gelir bak. Haberin olsun. Evin içinde bekle.
Ben geleceğim sizin oraya.
Oo, Rohan Palayı sik.
Biraz sakinleşelim. Biraz sakinleşelim, geleceğim oraya. Ama mermim yok ha. Burada benim ciddi problemlerim var.
Ay uçağım var ama galiba. Sen gel buraya, sana mermi vermeyelim ben ama. Aa, şeyine.
Mermiden ziyade benim şeye de ihtiyacım var. Silaha da ihtiyacım var anasını satayım. Yani kaçabilsem kaçacağım da. Ya bir,
Şurası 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 şurası.
bir ananızın babanızın hayrına bana bir araba maraba getirin, beni buradan bir kaçırın ya.
Kanka adam rushlıyor bize. Lan dört numara adam rushlıyor lan.
Hayır!
Oğlum adam rushlıyor diyoruz be.
Lan şuradan şöyle kaçsam.
Bekle orada bekle.
Beni almaya geleceğiniz mi ya? Lan ben ne büyük hata yaptım ya.
Kankalar ben buradan kaçmaya çalışıyorum ha.
Atla lan. Sağ tut, sağ tut. Bizi, bizi iki kişi bastı. Araba varsa bize gel.
Oğlum valla nasıl kaçacağım lan? Bende de araba yok. Bir şey söyleyeyim mi? Şurada buggy'yi alırsam size iki basana basarım da.
Tamam sessiz ol kanka, biz bunları vuralım.
Ananı satayım ya. Ananı satayım ya. Hayır hayır.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Vurma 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 vurma. Bir şey söyleyeyim mi? O adam bana sıktı, boku yedi yemin ediyorum. Ben direkt size dızlıyorum ha. Yoksa burada benim var ya ağzımı burnumu.
Kanka gelebilirsen bize gel.
Geliyorum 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 geliyorum. Ulan yemin ediyorum var ya. Ben usta oyuncuyum, tamam mı? Neredesiniz şimdi bro?
Oğlum konuşma lan. Adamlar yanında. <laughs> Bir dakika ses kazanıyor.
Oğlum adamlar beni mi duyacak sanki? He, ses kazanıyorsun tamam. Sarı mumyayı geri vereceğiniz mi oraya geldiğimde?
Vereceğim vereceğim söz sen gel. Ben sarı, sarı mumya vermeyenin amına.
Tamam.
Sana her türlü renkli mumyadan veririm.
Direkt yanına geliyorum o zaman. Siz nerede? Evinizde mi adam? Adam nerede?
Karşıyalar, karşıyalar bizim evde. Bizim dipte. Yeşile gel, yeşile gel, şuna gel.
Beni de burada tarıyorlar ya. Lastiğimi falan aldılar ha.
Yeşile gel, yeşile. Tam gösterme. Orada cover dur bize. Destek dur yani.
Ya dur Oğuz. Başlarım onlara. Neredeler adamlar?
Ee, iki, iki, iki apartmanda da var, iki binada da var.
Bu binada kaç kişi var? Ananı satayım no. Tamam ben ayrıyım. Sıkıntı yok. Gel gel al kanka.
Tamam tamam. Helalsin be. Adam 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 adam.
Bak. Adamın ham maddesi.
Biraz gel buraya. Tamam.
Adamın ham maddesi yemin ediyorum ha. Ulan ben de direkt yalak azlığı gibi geldiğim gibi öldüm ha.
Tamam.
Adamlar da beni <laughs> izliyormuş. Buggy kaymasa orada.
Ben sana diyorum ki bekle yerinde bekle ama duymuyorsun ki beni.
Buggy kaymasa. O da buggy kaydı kanka.
Bekle diyorum yerinde.
Ya ne bileyim kanka, heyecan atraksiyon aradım ya. Tamam. Sıkıntı yok. Öldük mü? Yok.
Yok yok. Ölmedik de bekle dedim sana.
Yani. Hadi soyun. Sarı mumyayı versene mi?
Ya sarı mumya bende değil ki.
Oğlum niye o zaman sarı mumyayı vereceğim dedim.
Allah belanı
Oğlum gidip alacağız ya. Manyak.
He doğru.
Ya adamın ismine bak. Katil kral. Ama
Nereden vurdu o senin?
gel geldi ölme. Yeşillerde orada ya. Dört numara işaretledi de ben spreyledim. Kaskımdan vurdu. Kaskım yerde.
Yeşiller nere?
Uy, ben bir daha çıkartmam kafamı.
Lastikleri alıyor ya. Ay kastı mı bana böyle geldi.
Uçağın kasması ya.
Evet araç geliyor. Geçti.
Onlar bok yemedim şimdi. Ha onlar şeyleri bastılar ha.
Aha.
Uy adam. Bunlar şuradakiler rushladı ha.
Watch out!
Kanka gelin basalım, orada iki baygın var.
Geldim geldim.
İki baygın var. Gel gel gel.
Lan bir tane bombam olsaydı çok iyi olurdu ha. Oy bir şey atıyor. V S S atıyor bir yerden.
Ağlama hadi oyna.
Şura V S S atıyor.
Watch out!
Dur bir cover dur. Versin. Cover dur.
Oyna oyna. Şurada.
Watch out!
Kanka canım yok ki.
E, can bas. Gel. Adam. İçeriye gir de uzaktan V S S atıyorlar.
Gel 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 gel. Gel.
Oğlum sen iyi oynuyorsun ha.
Awesome.
Seni sevdim oyununu.
Numara kusura bakma ya.
dört numara var. Hakkı da yok dört numara.
İyi oynadı ya.
dört numara bizim için canını feda etti.
Evet evet. Fark ettim.
dört numara şerefli insan. yüz numaralı adam. Bir şey söyleyeyim mi? Bir uzaktan şey sıkıyorlardı ha. V S S atıyorlardı. Beni taciz ettiler V S S'ler. Bro.
Alan geliyor, ne yapacağız? Ne yapacağız?
E, alana gireceğiz.
Ne yapacağız?
Gel gel.
Ne yapacağız?
Gel gel alana geleceğiz. Bunlar işaret şeysi atmışlar lan.
Araç vardı ama.
Var var gel araç burada.
Araç vardı.
Gel gel.
Watch out!
Gel gel oğlum sakin ol lan.
Tamam. Tamam geliyorum geliyorum. Bekle bekle geliyorum. Bekle bekle bekle.
Hadi bak alan vuracak vallahi bak.
Geldim.
Ben kask yeleği çekmem lazım.
Ha şu pişlere doğru gitme ya.
Kaskım yeleğim sıfır.
Sprey yemeyelim.
Yo yo. Ben kask yeleği bir çekeyim de kardeş bir saniye.
Tamam. Çek. Çek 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 çek.
Tamam devam. Sen iyi oynuyormuşsun ha. Seni sevdim oyununu ha.
Ben mi? Ben kötü oynuyorum ya.
Yo iyisin iyisin. Taktik maktik yapıyorsun. Becerebiliyorsun, kıvırabiliyorsun işi.
Ya yok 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 şaka yapma ya.
Vallahi oğlum beğendim la.
Biliyorum takılıyorsun da ama olmaz öyle şey.
Hayır takılmıyorum la. Vallahi takılmıyorum.
Ya öf. Böyle şeyler söyleme bana.
Ya üf. Ya vır vır etme tamam kes sesini. Niye böyle yaptın? Burada alan dışı gel.
Kanki burada bir ne yapacağımıza karar verelim.
Gel gel ben, ben, ben ani kararlar almayı severim.
Ondan sonra biliyorum biliyorum. Dur bir dakika.
Bak arabamızı alacaklar.
Hayır bas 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 bas.
Bak bu V S S'i nereden sıkıyor bilmiyorum ha.
Tepeden atıyor kesin. Önümüze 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 sol yap. Sol yap. Evde önümüze.
Gördüm. Sana bir şey söyleyeyim mi? Arabayı yak, arabayı yak.
Hayır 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 patlatır bizi.
Arabayı yak, arabayı yak, arabayı yak. Tamam. Kanka sen o hareketi yapmayacaktın. Arabayı yakman lazım.
Niye?
Kanka çok açık kaldın.
Hayır.
Doğru bir karar mı verdin şu anda?
Yani ben şu an açık değilim.
Evet, tamam o zaman. Sen o tepeyi al, ben de senin yanına geleyim.
Ben niye buraya aldım biliyor musun? Buraya gelirlerse bizi bomba manyağı ederler. Ronin. Rohan pardon. Sen gel yanıma. Buradan bir şekilde sızacağız bunlara. Yeter ki arkamıza adam almasın.
Ha onları tepede sıkıyor.
Tepe var da tepe. Biz hiç karışmayalım kanka. Hiç.
Ya killer gidiyor.
Çünkü bizi bir unutmaları gerekiyor bunlara.
Bak, bu tepe kim biliyor musun? Daha yeni benim George dızladıklarım ha.
Bak şuraya, şurayı bayıyorlar.
Marked a location.
Şurayı bayıyorlar. Şurayı bayıyorlar. Girelim mi?
Ne diyor? O, o zaman tepenin hedefi biz olacağız.
Şurayı bayıyorlar. Girelim mi?
En sağdan, en sağdan, en sağdan, en sağdan, en, en sağ aşağıdan gel gel.
Gel la, ben de biliyorum bu oyunu, gel. Bak bakarlarsa sıçarız hemen sana söyleyeyim.
Tabii efendim.
Gel gel gel.
Bu adam ev tarafından sıkıyorlar.
Watch out!
Mesela şuraya gitmemiz lazım. Şuraya kadar gitmemiz lazım bizim ha.
Watch out!
Ben sana bir şey söyleyeyim, sıçtık.
Yo ya. Onlar la onlar oğlum onlar, gel la bizim. Oğlum biz nerelerden çıktık la? Gel.
Allah kurtarsın.
Hadi bakayım, seni dinleyeceğim.
Bak buraya yatacaksın, gel.
Normalde sürekli oyunu ben yönetirim ama bu sefer seni dinliyoruz hadi.
Ya gel ya gel.
Oyunu ben yönetirim ama bu sefer seni dinliyoruz hadi.
Ya gel ya gel. Bak bunları arkaladık. Bunları arkaladık kanka. Bunların biri drop'a gelecek bak.
Yani a- sen drop, sen kaskın kaskın yeleği iyi değil mi?
Uyanıklardan biri drop'a gelecek. Al al sen al. Bak uyanıklardan biri drop'a gelecek.
Alıyorum.
İyi iyi.
Adamı görüyorum ama vurmuyorum.
Nerede?
A V M var. A V M var.
Al al. Almayacağım. Bu alanda A V M mi alınır?
Bende var zaten. Araç arkamızdan geliyor.
Uçtu. O da uçtu, benden nakım. Yapma be!
Hadi be.
Ananı satayım ya. Nasıl gördün lan şerefsiz? Ben yazsam beni göremez ha. Solunda adam var, gördün mü? Bak bunlar seni nasıl görüyor? Bak. Bak görüyor musun?
Ah be.
Ananı satayım hayat. Neyse güzel oyundu ha.
Ben göremiyorum onu.
Güzel oyundu, ben sevdim ha bu oyunu. Eline emeğine sağlık. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.